Tamam, yapacağım. Bir ayda 100 erkekle çıkacağım ve biriyle evleneceğim.
Bu harika. Aynı fikirde olduğumuza çok sevindim. Sen çok iyi bir kızsın.
Bunu ailem için değil, kendim için kabul ettim. Büyük annem bana büyük bir miras bıraktı. Kendi işimi kurmam için milyonlar. Ama biraz eski kafalıydı ve parayı ancak evlendikten sonra alabileceğimi söyledi. Tek istediğim kendi işimi kurmak ve çalışmaya başlamaktı. Hayallerimin peşinden koşmak istiyordum. Gerçek aşkı bulmak ne kadar zor olabilir ki?
Ülkedeki en zengin, en yakışıklı 100 bekarın listesini yaptım. Hepsiyle çıkacak ve bir koca seçeceksin canım. Bir milyoner olmak zorunda. Yoksa parayı alamazsın.
Vasiyeti öyle mi?
Hayır, bu benim şartım. Sırf bu miras için kızımın bizden daha alt seviye biriyle evlenmesine izin veremem. Kızıma en uygun adayı kabul edeceğim. Kızıma yük olacak birini istemiyorum doğrusu. O sana hep destek olmalı canım.
Tamam. Ama hoşlanmadığım biriyle evlenmeyeceğim. Aşık olmalıyım.
Elbette. Listedekilerden birinde hemfikir olacağımıza eminim canım. Evlendikten sonra mirasını avukatlarımızdan alacaksın, tamam mı? Sonra istediğini yapabilirsin.
Tamam anne. Başlayalım. 100 randevuya gideceğim.
Harika. Bütün randevuların tek bir restoranda gerçekleşecek. İlk adayın bir İngiliz dükü canım.
Ne kadar safmışım. Aşkı zorla bulabileceğimi düşünüyordum. Bunun aptalca bir fikir olmadığına öyle emindim. Bu aptalca bir fikirdi. İlk randevum kendi bira fabrikaları zincirinin sahibi olan yakışıklı Dük Eric'leydi. Annem onun için çok heyecanlanmıştı. Ve o da burada telefonunda bir futbol maçı oynarken oyunun bütün kurallarını dikkatle açıklıyordu.
Böylece forvete pas verip gol atacağım.
Bu oyundan pek anlamam.
Oyun değil, bu futbol. Artık anlarsın.
Tanrım, çığlık atarak kaçmak istedim ama terbiyem müsaade etmedi. Suratımda bu aptal gülümsemeyle kala kaldım. Neyse ki garson geldiğinde tuvalete gitti.
Tuvalete gidiyorum.
Affedersiniz, başka isteğiniz var mıydı? İçecek bir şey?
Hayır, hiçbir şey istemiyorum. Ne olur bu gece bitsin artık.
Efendim, her şey yolunda mı? Evetse iki kere göz kırpın.
Evet, iyiyim. Sadece korkunç bir randevudayım. Buradan gitmek istiyorum.
Aa, neden gitmiyorsunuz?
Çünkü 3 randevum daha var.
Ne?
Uzun hikaye.
Pekala, hesabınızı getireyim.
Önemli değil. Bir sonraki daha iyi olacak. Bu sefer şansım yaver gitmedi. Sonraki daha da kötüydü. Nasıl olduysa annemin listesindeki adamlar birbirinden beterdi.
Affedersiniz Bay Paxton. Kaç yaşındaydınız?
Senden 25 yaş kadar büyüğüm. Yani bu biraz tuhaf oldu.
Hem de çok. Babam yaşındasınız.
Annen bana çok hoş bir bayan ayarladığını söyledi. Oğlum yaşında biri olacağını bilmiyordum. Gerçekten üzgünüm.
<laughs> Anneme hesabını soracağım.
Peki, yardım edebileceğim bir şey var mı? Seni belki oğlumla tanıştırabilirim ya da...
Efendim, affedersiniz ama Porsche'nizi çekiyorlar.
Ne? Kim çekiyor?
Arabasına ne oldu?
Hiçbir şey. Aa, seni bu amcadan kurtarayım dedim.
<laughs>
Aa, eşlik etmek istersen arka tarafta bir şeyler içebiliriz. İşte geldim.
Teşekkür ederim. Annemin yaşlı birini ayarladığına inanamıyorum. Aklını kaçırmış olmalı.
Nasıl yani? Bu adamları annen mi ayarladı?
Gerçek aşkımı bulmak için bir ayda 100 adamla çıkmam gerekiyor.
<laughs> Bu duyduğum en aptalca şey.
Anlamadım.
Oo, sen ciddisin.
Hayır, bu iyi bir strateji. Eleme sürecinde hoşlandığım birini bulacağıma eminim.
Ama aşk bir bilim deneyi değildir. Stratejin biraz tuhaf.
Bunu yapmak zorundayım. Sen anlamazsın.
Pekala, o zaman umarım sıradaki adamda şans sana güler.
Gülmedi. Artık emindim. Annemin listesindeki herkes bir deliydi. Bunu 100 kere tekrarlayamazdım, delirmek üzereydim. Daha iyi bir stratejiye ihtiyacım vardı.
Aa,
Henry, sen iyi bir garsonsun. Akıllı ve dikkatlisin. Ben de cömertçe bahşiş verdim ve iyi bir müşteriydim.
tamam. Ne istiyorsun?
Eğer 100 adamla buluşacaksam akıl sağlığımı korumam gerekiyor. Bana bence yardım edebilirsin. Şöyle işaret verdiğimde gelip bir bahane uydur. Arabanızı çekiyorlar, eviniz yanıyor, geminiz batıyor. Bir şeyler uydur. Lütfen.
Pekala. Peki sen neden gitmiyorsun?
Bu imkansız. Bu adamların hepsi çok zengin. Onları gücendirmek istemiyorum.
Tamam, anladım. Bu prensese ancak milyonerler yakışır.
Lütfen bana yardım et. Lütfen.
Aa, tamam. Peki bunu neden yapıyorsun? Bu güzel bir kız için çok aşırı. Bu kadar uğraşmana gerek yok.
Sence güzel miyim?
Ha. Soruma cevap verir misin?
<laughs> Şaşkın ve biraz endişeli görünen Henry'e durumumu hızlıca anlattım.
Evet, anladım. Ama bunun için evlenmeye değer mi? Yani mirasın ne kadar büyük olabilir ki?
Milyonlar değerinde.
Milyonlar mı? Nasıl milyon? Kaç milyon? Aa, tamam, çift taneli mi? Aa, affedersin. Aa, cevap verme, beni ilgilendirmez. Ama evet, bu mirası almalısın kesinlikle.
Evet, bu yüzden evlenmek zorundayım. Büyükannemin vasiyeti çok açık. Bu yüzden buradayım.
Üstelik işler yolunda gitmezse boşanırsın ve yine de zengin olursun.
Kesinlikle. Bana yardım edecek misin? Yardımın için para da veririm.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık. Buluşmalara devam ettim. Randevular korkunç geçse de bütün bu çılgınlığın arasında yeni bir arkadaş edinmiştim. İşler kontrolden çıktığında Henry her zaman yanımdaydı. Hemen bahane uydurup beni kurtarıyordu. Mutfağın bir köşesine gidip onunla takılıyorduk. Ancak Henry'nin çok işi vardı. Çoğu zaman yemek yemeye vakti olmuyordu. Garsonluğun yanı sıra vardiyaları düzenliyor ve hatta yemeklere de yardım ediyordu. O her şeyi yapıyordu. Merhaba, sen garson değil miydin? Yemek de mi yapıyorsun?
Aa, ben harika bir aşçıyım. Bana annem öğretti. Yardımcı oluyorum.
Çoğu tarifimizde onun dokunuşu var. Yemek konusunda çok yetenekli. Bak, şunu dene.
Bu inanılmaz, sen mi yaptın?
Anneminki daha iyi ama teşekkür ederim.
Neden garsonsun? Şef olmalısın.
Aa, aşçılık diploması alacak param yok ve diploma olmadan kimse beni işe almıyor ama bahşişlerden iyi para kazanıyorum, yani mutluyum.
Mutlu görünmüyordu. Henry çok yetenekliydi ama bazen gece geç saatlere kadar çok çalışıyordu. Ancak bu restoran sahibinin umurunda değildi. Henry'e düşük maaş vermekten ve ona garsonluk yaptırıp bir yandan da mutfakta çalıştırmak işine geliyordu. Patronunla konuşmalısın. Çok fazla çalışıyorsun.
Bak, zor göründüğünü biliyorum ama buna aldırış etmiyorum. Ayrıca patronum korkunç biri. Onunla konuşmanın bir anlamı yok. Aa, ben masaları bir kontrol edeyim.
Konuyu tekrar açmaya çalıştım ama o bununla yüzleşmek istemedi. Bu yüzden patronunun Henry'nin hazırladığı yemeği mideye indirirken nankörlük yaptığını görünce kendimi tutamadım. Affedersiniz. Eğer Henry'den tadımlık yapıp menüdeki tarifleri düzenlemesini isteyecekseniz onu şef yapmalısınız.
Bu kim?
Başımı belaya sokmak isteyen biri. Victoria.
Kusura bakmayın ama o garsonluktan çok daha fazlasını yapıyor ve bunu biliyorsunuz. Onu terfi ettirmelisiniz.
Restoranımı istediğim gibi işletirim hanımefendi. Bu işe karışma.
Lütfen beni dinleyin. Henry'e yatırım yapmak sizin için de faydalı olur.
Ne adı ne de diploması olan bir serseriye mi? Ona iş verdiğim için bile şanslı.
Aman tanrım, sen bir pisliksin.
Victoria.
Bunları bana söylemesini sen mi söyledin?
Hayır, hayır ben söylemedim.
Bana birkaç gün önce gelip şef olmak istediğini söyledi.
Evet.
Kabul etmeyince sen de bu arkadaşının gelip senin için yalvarmasını mı söyledin yani?
O yalvarmıyor, hakkını istiyor. Davranışlarınız için onu suçlamaya çalışmayı bırakın.
Bana bak. Küçük erkek arkadaşını bu kadar seviyorsan onu kendin işe al.
Ne?
Şu anda kovuldun. Yerini almaya hazır milyonlarca garson var. Şimdi restoranımdan defol. Sen de tabii.
Durun, onu kovamazsınız. Hey! Hey!
Umarım mutlusundur.
Henry,
Bak, sana onunla konuşmak istemediğimi söylemiştim. Bunu nasıl yaptın Victoria?
yardım etmeye çalışıyordum. Sen harika bir aşçısın ve o senin yeteneğini sömürüyordu.
Bunlar zenginlerin konuşması, tamam mı? Benim yeteneğimi düşünecek zamanım yok, anladın mı? Çünkü benim senin gibi koca bir mirasım yok.
Yardım etmek istemiştim.
Dinle, benim bir sürü borcum var. Peki şimdi bunları nasıl ödeyeceğim? Bak, sen bana yardım etmiyordun. Bu kadar şımarık bir velet olmasaydın belki beni anlardın.
Ben şımarık değilim.
Çalışmadan milyonlar kazanmak için zengin bir adamla randevun yok mu senin? Biz seninle aynı dünyada yaşamıyoruz.
Aman tanrım, olamaz. Henry'nin hayatını mı mahvettim? Patronunun Henry'yi geri alması için ikna etmeye çalıştım. Bütün olanların benim hatam olduğunu anlatmaya çalıştım. Ama adamın egosu beni duyamayacak kadar büyüktü. Ne korkunç bir adam. O gece gözüme uyku girmedi. Suçluluk duygusu beni mahvetti. Henry'e iş görüşmesi ayarlamak için 50 tane restoran aradım. Hatta Bay Paxton'ı aradım ve kendi restoranımı açmak için bana yatırım yapmasını rica ettim. Çaresiz kalmıştım. Ertesi gün diğer garsonlardan Henry'nin adresini aldım ve onu görmeye gittim. Bunlar kız kardeşlerimi. Merhaba Henry.
Victoria, burada ne yapıyorsun?
Seni görmek istedim. Senin için endişelendim.
Ah, güzel bir kız Henry'yi merak etmiş.
Bu kız arkadaşın mı?
Kapa çeneni. Hadi içeri girin, hadi.
Kusura bakma, kızlar çok yaramazdır. Çok vaktim yok. Onlara bakmam gerekiyor.
Ailen nerede?
Birkaç yıl önce bir araba kazasında vefat ettiler.
Ailene tek başına mı bakıyorsun?
Evet. Hey, hey, Victoria yapma. Hayır.
Korkunç biriyim Henry. Hayatını mahvettim. Patronumla asla konuşmamalıydım. Çok aptalım. Benim yüzümden kovuldun. Çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim Henry.
Önemli değil, önemli değil Victoria. Biliyorum niyetin iyiydi.
Haklıydın. Ben şımartıldım. Durumunu anlamadım ve sayemde kovuldun. Çünkü ben hep kolay yolu seçiyorum Henry.
Mümkün olsaydı ben de kolay yolu seçerdim. Bu yüzden kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Ama ben biraz şanssızım.
Bu adil değil. Çok yeteneklisin ama çok fazla yük taşıyorsun. Kız kardeşlerine de sen bakıyorsun. Şimdi de işsiz kaldın.
Önemli değil. Birkaç restorana daha başvurdum. Eminim içlerinden birinin bir garsona ihtiyacı vardır.
Ama Henry bundan çok daha fazlası. O akıllı, yetenekli, çalışkan. O benim arkadaşım. İkimizin de istediğimizi elde etmesini sağlamalıyım. Düşün Victoria, düşün.
Hey, iyi misin?
İkimizin de işine yarayacak bir planım var sanırım.
Neden? Neden bana bu kadar yardım etmek istiyorsun?
Çünkü benim arkadaşımsın. Sana güvendim ve seni bu şekilde bırakamam. Bir planım var. Ben zengin bir yabancı ile evlenmeden mirasımı alacağım. Sen de ekonomik olarak rahatlayacaksın. Bir şef olacaksın.
Peki ama nasıl?
Henry Kohler, benimle evlenir misin?
Ne?
Planımı uygulamanın zamanı gelmişti. Biraz ikna etmem gerekse de Henry bir kez daha benim için çılgın planıma uymayı kabul etti. Kolay yolu deneyecek. Henry benim milyoner erkek arkadaşım rolünü oynayacak. Zengin bir aileden gelen ideal partnerim. Evlendikten sonra annem nihayet mirasımı bana gönderecek ve sorunum çözülecek. Ben de Henry'e payını verip onun sorunlarını çözeceğim. Hatta Henry'yi şef yapmak için restoranı onun pis patronundan satın almak bile istedim.
Ya ailem beni sevmezse?
İmkansız. Çok yakışıklı oldun.
Yakışıklı mı oldum?
Hayır, seni gaza getiriyorum.
Çok geç, inandım artık.
Çok heyecanlıydım. Ailem sonunda Henry ile tanışıp onu sevince çok rahatladım.
Aa, merhaba. Bu harika. Victoria'nın bu kadar çabuk birini seçtiğine inanamıyorum. Üstelik çok da yakışıklı.
Evet, çabuk oldu. Şanslıydım.
Hayır, şanslı olan benim.
Çok güzel. Evet, düğün hazırlıklarına başlayalım.
Bu çok çabuktu. Annem de çok geçmeden beni alışverişe gitmek için mağazadan mağazaya sürükleyecek bir düğün planlayıcısı buldu. Rahatsız olurdum ama bu düğün olayının bazı kısımları aslında eğlenceliydi. Henry ve kız kardeşleriyle vakit geçirmeye bayılıyordum. Beni çok mutlu ettiler. Kendime gerçek bir aile olamayacağımızı hatırlatmak zorunda kalıyordum. Yine de sahte düğünümüzü planlarken çok eğleniyordum. Muhteşem bir gelinlik giydiğim için çok heyecanlıydım ve bunu Henry ile paylaşabildiğim için mutluydum. Her şey yolunda gidiyordu.
Yoksa pastanı yemiyor musun?
Hayır.
Hadi ama.
Ta ki birden çökene kadar.
İşte buradasın, yalancı.
Hey hey hey, ne oluyor?
Evet, öğrendim. Bu adam zengin değil. Çöplükte yaşıyor ve meteliksiz biri.
Aa,
Sen nasıl?
Özel bir dedektif tuttum. Buna gerek olacağını düşünmemiştim ama bana yalan söyledin Victoria.
Henry mi? Neler oluyor?
kızlar odanıza çıkın hadi.
Bu da ne? Çocukları mı var?
Hayır, onlar onun kız kardeşleri. Onlara o tek başına bakıyor.
Bizim paramızla mı bakacak? Kesinlikle olmaz. Bu evlilik gerçekleşmeyecek. Bu olmayacak.
Kes şunu anne.
Bana yalan söyledin Victoria. Bu dolandırıcı seni kandırdı.
Hayır, kandırmadı. Bu aptal plan benim. Bütün bunlar benim fikrimdi anne.
Madem mirası istiyordun, listemdeki adamlardan herhangi birini seçebilirdin.
O adamlardan hoşlanmıyorum. Beni mutlu etmiyorlar.
Seni o mu mutlu ediyor yani?
Evet. O benim arkadaşım, yoldaşım. Beni dinliyor ve beni güldürüyor. O çok çalışkan ve çok dürüst. Onunla ve ailesiyle vakit geçirmeyi seviyorum. Bu neden yeterli değil? Zaten zenginiz. Neden onun da zengin olması gerekiyor?
Kızımın ona bakamayan bir adamla birlikte olmasını istemiyorum. O seni kandırıyor.
Hayır, kandırmıyor. Henry'yi seviyorum. O her zaman benim yanımdaydı ve bu yüzden ona aşık oldum.
Bir dakika. Ciddi misin?
Evet. Bunca gün düğünü planlıyorduk. Gergin bile değildim. Seninleyken çok mutluyum. Bitmesini hiç istemedim.
Victoria, ben de aynı şeyleri hissediyorum.
Asla, asla buna izin vermiyorum. Eğer bu adamla çıkarsan sana mirasını asla göndermeyeceğim.
Peki. Tamam. Ben kolay yolu seçmekten çok sıkıldım anne.
Dur Victoria. Bundan emin misin?
Evet. Seninle olmak istiyorum. Kendi yolumuzu bir şekilde çizeriz. İkimiz de yetenekliyiz. Para kazanmanın bir yolunu buluruz ve yalanın olmadığı bir hayat yaşarız.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Ben de seninle olmak istiyorum. Bizi bırakmak istemiyorum.
Bir şekilde, imkansız bir şekilde şansımız döndü. Bay Paxton aradı ve ona bir restorana yatırım yapmaktan bahsettim ve o da bu fikre bayıldı. Onun yardımıyla Henry ve ben onun yıllarca çalıştığı restoranı devraldık. Sonunda şef şapkasını taktı ve ben de kendi işimi kurma fırsatı buldum. İnanılmazdı. Annem bize hala kızgındı ama Henry ile beni birlikte gördüğünde bu uzun sürmedi. Restoranımız gelişmeye ve para kazanmaya başladığında, birlikte yaşayıp mutlu bir yuva kurduğumuzda annemin kalbi nihayet eridi. Hatta küçük kız kardeşlerini bile itiraf ettiğinden daha çok seviyordu. Sonunda annem bana büyük annemin mirasını teklif ederek desteğini gösterdi.
Biliyorum. Buna eskiden olduğu kadar ihtiyacın yok ama bu sana ait canım.
Emin misin anne? Ben şartlarına uymadım.
Hayır, daha iyisini yaptın canım. Yanında olacak iyi ve çalışkan bir adam buldun. Kendini mutlu ettin. Sizinle gurur duyuyorum. İkinizle de. Sizi bu kadar üzdüğüm için çok özür diliyorum. Umarım benim cehaletimi affedebilirsiniz.
Beni kabul ettiğin için teşekkürler.
Mutlu olmam bizim için en güzel hediye oldu. Seni seviyorum anne.
Seni seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum. <laughs> Aa, evet, tamam. Oh, aman tanrım.
Biz de seviyoruz.
Seni seviyorum anne.